Arkadaşlar merhaba. E, bugünkü videomuzda Honda F D altı e, kapı gergilerini değiştireceğiz. Kapıların üstümüze gelme derdine son. <laughs> Bunlar için e, internetten aldım. N on bir sitesinden kapı gergi kitleri var. Burada e, ön ve arka aynıdır. Yani iki kapı takım olarak satılmakta. Şimdi bunların değişimini yapacağız. İçinde gres yağı ile beraber gönderilmekte. Dediğim gibi iki kapının takım olarak satılmakta. Bu şekilde. Şimdi başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bu ön kapıyı değiştirdim. Şöyle göstereyim. Ön kapılar üç kademeli. Böyle ittirdiğiniz zaman gitmiyor. Bunları değiştirdik. Arka kapı. Şimdi onu göstereceğim size. Arka kapılarda iki kademe var. Yalnız arka kapının iki çalışmıyor. Yani zaten e, araba dik aşağı olduğu zaman veya işte hafif rüzgarlı olduğu zaman kapı kendi kendine kapanıyor. Normalde kapanmaması lazım. Şimdi bunun nasıl e, değiştirileceğini, nasıl tamir edileceğini göstereceğim size düşük maliyetli. Gerekli malzemeleri gösteriyorum. E, bir tane kerpeten, bir tane ayarlanabilir anahtar, on on bir yıldız ve açık ağızlı anahtar, on iki on üç yıldız anahtar, bir tane uzun düz tornavida, bir tane yıldız tornavida, bir tane de ince uçlu düz tornavida. Herkesin evinde olduğunu düşündüğüm e, malzemeleri söyledim size. Normalde e, on iki lokma takımınız varsa daha rahat yapabilirsiniz. Şimdi gergimizi sökebilmek için şurada e, on iki yıldızla sökebileceğimiz yer ve on on bir açık ağızlı ve yıldızla sökebileceğimiz iki tane cıvata var. Önce bunları sökmekle başlıyorum. Evet. Bu somunumuzu aldık. Şimdi sıra bunlarda. Yıldız anahtarımız da sıkılığını aldıktan sonra elle bile geliyor. Evet.
Şu an gergimiz yerinden ayrıldı. Ee, bunu arkadaşlar şöyle ittirelim ama içine atmayalım. O orada kalsın. Şimdi kapı iç döşemesi nasıl sökülür onu göstereceğim. Şurada küçük bir klips yeri var. Evet. Aynen. Şimdi onu ince uçlu düz tornavida yardımıyla yerinden çıkartıyoruz. Şöyle bir parça. Şunu yan tarafa koysana, kaybolmasın. İçinde de yıldız anahtar var. Yıldız uçlu. Onu da söküyorum. Evet, bunu da aldık. Yine aynı yerde şöyle kapımızı açma kulubunu çektikten sonra görüyorsunuz şurada klips var. Bu klips ittirmeli, orijinali. İttirdiğimiz zaman şöyle ittirdim, boşa çıktı. Şurada da attırma yeri var. Uzun tornavida yardımıyla şurada kapıyı açma yerinin olduğu yerde iç tarafında uzun tornavida yardımıyla bunu yerinden attırıyoruz. Şöyle yerinden çıkartıyoruz. Bu arkadaşlar geri ittirmeli. Şurada bir e, çengeli var. Şöyle geri çektiğiniz zaman zaten yerinden ayrılıyor. Bu şekilde. Bunu söktükten sonra şu iç tarafa gel. İçinden bir tane daha yıldız çıkıyor. Evet, buradaki yıldızımızı da söküyoruz.
Evet, bunu da söktük. Şimdi buradan öte e, iç döşememizi tutan başka bir şey, hiçbir şey yok. Bu alt taraftan yine düz tornavida yardımıyla bu kapı döşemeleri çıt çıtlı. Bunları çıt çıtlarından attırıyoruz. Şöyle. Evet. Söktükten sonra üst tarafa kaldırdığımız zaman döşeme elimize geliyor. Döşemeyi yerinden aldıktan sonra komple sökmemize gerek yok. Bakın şurada poşetler var su geçirmemesi için. Bu poşeti şöyle ayırıyoruz. Kendi yapışkan bandı sonra tekrardan kullanabiliyorsunuz. Problem olmuyor. Şu plastiği açtıktan sonra şöyle elimizi içine sokuyoruz. Ve gergi elimize geliyor. Yine içi döşemeyi şöyle yukarı tutturuyoruz. Bir şey olmaması için. Şimdi gergimizi söktük. Gergimizi kerpeten yardımıyla şurada tırnaklar var. Yine aynı şekilde arkasında da var. Bunları kerpeten yardımıyla açtırıyoruz. Şöyle. Bunları fazla açmayın. Sonra e, yerine takarken sıkıntı oluyor.
Açtırdıktan sonra zaten şöyle ayrılıyor. İçindeki eski gergi plastiklerini çıkarmak için gergimizi biraz ileri ittiriyoruz ve geri ittirdiğimizde zaten yerinden ayrılıyor. Şöyle eski olanları göstereyim size. Kırılmış ve berbat durumdalar. Aşınmış. Daha şöyle yapalım. Yenilerle yan yana koyalım. Sizin de görmeniz için şöyle göstereyim. Evet. Hem aşınmış hem kırılmış. Şimdi bunları takarken arkadaşlar gergimizin iç kısmını bir bez yardımıyla temizliyoruz. Evet, şimdi plastikleri takma yerine gelelim. Arkadaşlar burada plastikleri takarken şu arabanın gözüken kısmından söktüğümüz yer değil. Şu arkasındaki papuç kısmı. Bunu en sona kadar ittiriyoruz. Ve ona yakın ilk gergi yeri de takacağız plastiklerimizi. Plastiklerimizi takarken de bunlar arabanın kendi takozları. Bunları kullanacağız. Bunlarda zaten bir aşımı, bir sıkıntı yok. Bunlar şu e, sivri uçta olan yerlerin arkasına, yani düz olan tarafa gelecek. Bunları şöyle yerine oturtuyoruz. Yani ikincisini de aynı şekilde düz olan yerine oturtuyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya dikkat. Somunları yerine takarken plastikleri şu sivri olan yerleri dış tarafta olacak. Şimdi bunu boş kademeye getirdik. Şöyle ilkini oturttum. İkincisini de, ikincisini de aynı şekilde yine sivri olan yerleri dışa gelecek şekilde ikincisini de görüyorum.
Şöyle oturttum. Boş gergide olduğu için kolay oturdu. Hemen tekrardan söktüğüm şekilde yerine takacağım şimdi. Burada ayarlamalı anahtarımız yardımıyla tekrardan şöyle sıkıyoruz. Hepsini oturttum. Şöyle yokluyorum. Kontrol ediyorum. Tamam, hepsi oturmuş vaziyette. Bu en son gergi yerinde bu kalacak. Şimdi bunu yerine oturtacağız. Yine döşememizi kaldırıyoruz. Kaldırdığımız plastiklerin içerisinden böyle elimizle gergiyi tekrardan yerine takıyoruz. Döşememizi yine yukarı tutturuyoruz. Şimdi arkadaşlar kılavuzları yerine takmamız lazım. İlk cıvatamızı taktık. İkincisini takıyoruz. Açık ağızlı on on bir anahtarımız da çok fazla sıkmadan, yani bize göre e, zorlandığı zaman bırakacağız. Çok fazla sıkmayacağız çünkü arkasındaki somun yerleri e, yalama olabilir. Şöyle bu kadar. Zorlandığı zaman bırakacağız. Cıvatayı yerine takıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döşememizi takarken önce iç tarafı oturtuyoruz. Üst tarafı şöyle oturttuktan sonra bunlar zaten çıt çıtlı böyle tık tık yerine oturacak.
Bu taraftaki cıvatamızı takıyoruz. Düğme kolumuzu takarken yine şu kısmı gösterelim. Şurada tırnağı var. Bu ön tarafa gelecek arkadaşlar. Kırmadan takarsak sonuçta zarar vermeden yapmamız lazım. Şöyle. Bunu da yerine takıyoruz. Evet, klipsimiz de şöyle. Bunu takarken arkadaşlar e, ikiye ayırın. Şu kısım fazla ileri gitmeyecek. Çünkü en son içinde oturacak. Bunu da yerine takıyoruz. Evet, bu da tamam. En son şu parçayı da yerine oturtuyoruz. Bağlama kısmında yine paketimizin içinden Gres yağı çıkıyor. Aynı zamanda sürmek için bir malzeme. Gres yağımızı şu alt ve üst kısımlara şöyle bir parça sürüyoruz. Şimdi arkadaşlar bir testini yapalım. Ee, videonun başında zaten göstermiştim kapının nasıl kendiliğinden gittiğini. Şimdi gergileri değiştirdikten sonra görüyoruz. İki kademeyi açtım. Kapıyı ittiriyorum ve kapı gitmiyor. Şimdi kapı ilk haline döndü. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.